Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ölümünün altmış dokuzuncu yıldönümünde tüm Türkiye'de olduğu gibi Ortaca, Dalaman ve Köyceğiz'de de çeşitli törenlerle anıldı. Ortaca'daki ilk tören saat sekiz otuz sularında Atatürk anıtına törene katılan kurum ve kuruluşların çelenk sunmasıyla başladı. Saat dokuz sıfır beşte sirenler eşliğinde iki dakikalık saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Saat dokuz otuzda Ortaca İlköğretim Okulu salonunda Ortaca Anadolu Lisesi tarafından Atatürk'ü anma programı yapıldı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından Atatürk'ün kişisel özellikleri, Atatürk ilkeleri, Atatürk'le ilgili anılar, yerli ve yabancı basında Atatürk, Atatürk'ün sevdiği türküler ve marşlar ile okul öğrencileri tarafından şiirler okundu ve Atatürk'le ilgili slayt gösterisi sunuldu.
Aktardığı soğuk ayranı Ata'ya uzattı. Bir soğuk ayran içmez misiniz? Dedi. Bu, çorak iklimin kavurduğu, yüzünde bronzlaşmış Türk kadınının en bariz ifadelerini taşıyan bir Türk anasıydı.